Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Sarex elektrikli süpürgenin ve Samsung elektrikli süpürgenin bugün sizlerle birlikte başlık sökümünü göstereceğim. Bir adet tornavida gerekiyor. Şurada yine Samsung'umuzun başlıklarını, başlığını alayım. Tabii bir adet de Rowenta var. Rowenta'nın başlıkları da var. Bugün sizlerle birlikte bunları göstereceğim. 3 başlığı da sökeceğiz arkadaşlar. 3 başlıkta sökeceğiz. Şimdi ilk Sarex'ten başlayalım. Şöyle bu Rowenta, şu Samsung. Şimdi ilk başta bakın. Şurada ilk başta birinci vidamız şurada arkadaşlar. Bakın şurada. Bakın ha. Şurada görüyorsunuz. Şimdi onu bu şekilde döndürerek çıkarıyoruz. Makineniz eğer eskiyse benim gibi zorlanabilirsiniz. Çünkü vidalar çok gevşek olduğu için. Ama bir aradan sonra çıkıyor. Şimdi şu birinci çıktı arkadaşlar. Şu birinci çıktı. Sonra ikinci de şurası. Şurada. Evet. Şurası. Ha, bakın. Bakın böyle paslı bir yer var. Orası da bir de. Oraya da çıkarıyoruz. Bu arada makineyi fırçalı tuştan çıkartın yani. Şeyde olsun. Fırçasız. İkinciyi de çıkarıyoruz. Tamam, şu ikinci de çıktı şöyle. Sonra arkadaşlar tek şuralar kalıyor. Bakın şurada da başlığımız, ay vidamız var. Şurada. Evet, bakın burası. Buradaki vidamızı da çıkarıyoruz. Bu arada dikkat edin, vidalarda eğik olmasın. Evet. Bakın zaten şu anlık hafiften çıkıyor. Tek bir vidamız kaldı. Bu da şurada arkadaşlar. Şurada. Zaten görürsünüz.
Evet. Şöyle. Ve başlığımız çıkıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın başlığımız şu şekilde çıktı. Ben bu başlığı temizlediğim için hiçbir toz yok. Ama arkadaşlar inanmayacaksınız ama ben şu başlığını şöyle şey yaptım, tamam mı? Bir bakayım dedim. Arkadaşlar şu yer ağzına kadar taşmış böyle, öyle bir toz var ki. Arkadaşlar şunun şurası da çıkabiliyor, bakın şöyle. Bakın şu şöyle yani. Bakın bu ikiye ayrılıyor. Evet bakın bu da böyle çıkabiliyor. Şu istediğiniz kısmı şu şekilde temizleyebiliyorsunuz. Şu iki yeri de böyle yıkayın böyle sabunla birlikte, çok iyi olur. Böyleydi. Şimdi Rowenta'ya geçeceğiz. Ama ilk başta şunu yine takalım. Rowenta'yı temizlemedim arkadaşlar. Ama zaten siz Rowenta süpürgesini bilmiyorsunuzdur. Bende bir tane daha da elektrik süpürgesi vardı. Onun bozulduğu için başlığı bende kaldı nedense. <laughs> Şimdi şunu şöyle koyuyoruz. Yerine takmak da çok basit arkadaşlar. Şurada zaten yine delikler var ya, o delikleri tırnakları olarak oturtuyoruz. Şöyle. Pardon, ben yanlış takıyormuşum. Evet. Evet, şimdi bakın bu oldu. Şimdi şuraları takıyoruz. Tamam. Arkadaşlar bunların vidalarını takacağız yine. Yine nasıl taktığımız gibi böyle de yine vidaları koyuyoruz. Böyle sıkıştırıyoruz. Sıkıştırmak en basiti, çıkarması biraz zor oluyor ya. Şimdi tamam. Bunu şunu takalım. Şuraları da takalım. Bu zaten makine 15 yıllık olduğu için yani dediğim gibi çok fazla toz vardı. Çünkü bu hava kaçıran bir başlık. Yani ay. Evet, şunu takalım.
Evet, şunu şöyle şuraya takalım. Şunu da takıyorum arkadaşlar. Evet, bunu da taktık. Şimdi bunlar oldu. Bakın hiç çıkma falan yok. Şimdi Rowenta'ya geçtik. Şurada da bir adet Rowenta'mız var. Şöyle. Bunlar arkadaşlar yine 4 başlık var. Ay. Başlıkları yine söküyoruz. Bunu ilk defa açıyorum arkadaşlar. Birinci vidamız. Bu Sarex'e göre tornavida biraz daha kalın. Zaten arkadaşlar bunların başlıkları Sarex'te size gösterdiğim gibi aynı yerlerde. Bakalım buna ne kadar kir çıkacak arkadaşlar. Ay. Şimdi diyorum. Evet. Bu da çıkıyor arkadaşlar. Burada çıkıyor. Evet. Ay, elim ağrıdı ya. Bu Rowenta'nınki ne kadar da zormuş ya. Mecbur elimle döndüreceğim. Bu da çıktı şöyle. Allah'ım bu nasıl bir başlık? Irganmıyor ya. Hatta ben neden ışıkları yakmıyorsam. Hı. Tamam. Bakın arkadaşlar başlıkların yerini görebiliyorsunuz. Ay. Ya. Yok ya, bunların ırganacığı falan yok.
Bu da bayağı kirliymiş arkadaşlar. Bu bence pas yapmış arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu halledip geleyim. Neyse arkadaşlar, bu başlık olmuyor. Yapacak bir şey yok. Çünkü şu vidalar falan hiç çıkmıyor. Ben şöyle yine bir bakayım. Yok arkadaşlar, bu başlık çıkmayacak gibi. Bak şöyle çıkarıyorum gibi. Bakalım. Bu ne ya, sanki araba vitesiyle oynuyorum. Neyse. Bunda öyle bir şey olmayacak galiba. Neyse arkadaşlar. Ama ne olursunuz kızmayın. Ben farklı bir tornavida alıp geleceğim bir ara. Bunu sökmeden benim içim rahat etmez. Bu Sarex 5 yılda mı ne zaten yaşar elimizde. Etti 21 yıl. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir süpürge var. Hani Arnica Jumbo, Arnica Damla Plus olur ya. O modellerden bir tane süpürge var. Markası Conti. Conti 144 Conti Hydra modeli, böyle yeşil renk, turuncu renk falan olabiliyor.
Conti Hydro modeli arkadaşlar. O böyle Annika Jumbo, Annika Damla gibi büyüklükte. O süpürge bana kalsa bayağı bir iyi. Sesi sandığınız gibi biraz fazla çıkabiliyor. Evet. Ama pek şey yok yani. Arkadaşlar bu başlığımızda zaten vidaları görebiliyorsunuz. 2 adet şuralarda var. 2 adet de şuralarda var. Görüyorsunuz. Bunları söküyoruz. Ay. Bunlar çok basit sökülüyor arkadaşlar. Bir tane bu. Evet. Şöyle yapıyoruz. Evet. Arkadaşlar ben zaten bu Samsung'u açtığım zaman fazla kir yoktu. Buradan böyle pat diye düştü ya, insan korktu. Arkadaşlar ilk önce siz zaten cihazı açtığınız zaman böyle bir şey sizi karşılayacak. Şöyle, pardon, şöyle, ay evet şöyle bir şey. Arkadaşlar böyle açabiliyorsunuz. Hem şu kısmı, şöyle şu kısmı. Ha pardon, siz cihazın içini açtığınız zaman şöyle bir şey çıkacak. Bunu böyle açtığınız zaman şöyle şu iç kısmı falan, şurayı falan yıkayabilirsiniz. Onun dışında pek bir şey, yani diyecek bir şey bulamıyorum. Bu da böyleydi. Şimdi bunu da arkadaşlar yerine takalım. Bakın arkadaşlar zaten cihazı açtığınız zaman içinden böyle bir şey çıkacak. Bunu arkadaşlar, bunun diğeri nerede bu? Heh, arkadaşlar şunları şuraya takıyoruz.
Doğru takmam. Ha doğru, şunu takmamız lazım. Bunu ters takıyorum. Heh. Şimdi şunları arkadaşlar şu deliğe arkadaşlar şuraya şöyle takıyoruz. Zaten taktıktan sonra çıkmamaya başlıyorlar. Sonra bunu böyle arkadaşlar şöyle takıyoruz. Evet. Şimdi tek şeyimiz vidalarını sökmek. Ay takmak. Heh. Tamam. Şuraya takıyoruz. Tamam, şimdi şunu takıyoruz. Bazen oturmaları zor olabiliyor arkadaşlar. Evet. Şimdi şunu şöyle takıyoruz. Tamamdır, bu da oldu. Şöyle evet. Şöyle bunları arkadaşlar yıkayabilirsiniz. Başlıkları içine söktükten sonra sökmeseniz de olur. Arkadaşlar şurada başlıklarımız şöyle. Evet. Kamerayı alayım şöyle. Şöyle bakın. Şöyleler. Videom buraya kadar da kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça ay hoş, hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay, bay bay. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.